Merhaba sevgili öğrenciler. Hepiniz Fenli Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kalıtım konusu ile ilgili soru çözümü yapacağız. Çaprazlama soruları çözeceğiz sevgili öğrenciler. Bir bakalım sorularımıza. İlk sorumuza baktığımızda soru ne diyor bize? Homozigot kahverengi göz rengi ile. Ne demiş? Homozigot kahverengi göz rengi ile homozigot yeşil göz renginin çaprazlanması sonucu elde edilen karakterlerin neyini bulmamız isteniyor? Fenotip ve genotip oranlarını bulmamız isteniyor arkadaşlar. O zaman bakalım, size sorularda ilk önce şunu yapmanız lazım. Soruda her zaman size harfleri vermeyecek değil mi? Sizler bulacaksınız bu harfleri. O zaman homozigot ne demekti? Birbirinin aynısı, yani ikisi de büyük olmalı veya ikisi de küçük olmalı. Biri büyük, biri küçük olduğunda bu ne oluyordu? Melez oluyordu değil mi? Bu ise saf, yani homozigot, yani arı döl oluyordu arkadaşlar. Peki bakıyorum. Bize parantezde her zaman vermek zorunda veya soru kökünde bunu vermek zorunda. Hangi karakterin hangisine baskın olduğunu söylemeli. Kahverengi göz yeşil renkli göze göre daha baskın karakter. O zaman kahverengi gözü yazmak istediğimde hem homozigot demiş. Yani ikisi de birbirinin aynısı. Kahverengi gözü olduğu için de benim ne yazmam lazım? İkisini de büyük B, büyük B şeklinde yazmam gerekiyor. Harfleri B diye verdiği için bunu yapıyorum. Harfler istediğinizi seçebilirsiniz. Bana kolaylık olsun diye ben A harflerini kullanmak daha çok hoşuma gidiyor. Yani sizler istediğiniz bütün harfleri kullanabilirsiniz. Homozigot yeşil göz rengi dediği için. Bakın çekinik genler her zaman homozigot durumda olmak zorunda. Size ekstra olarak bunu bir de söyleyebilirdi, söylemeyebilirdi. Yeşil göz dediği halde siz o zaman ne anlıyorsunuz? Yeşil göz çekinik ve her zaman homozigot durumda olması lazım. Bu aklınıza gelmeli. Homozigot yeşil dediği için de ikisi de ne olmalı? Küçük b, küçük b olmalı arkadaşlar. Şimdi bunları bir çaprazlayalım. Çaprazlama olayımız birinci ile birinci, yani büyük B, küçük B, büyük B, küçük B, büyük B, küçük B, büyük B, küçük B oldu. Şimdi o zaman bunların genotipi için ne diyorum ben? Genotipi yazarken her zaman melez veya saf döl olduğunu kesinlikle yazmamız lazım. Bunların hepsi biri büyük biri küçük olduğu için ne oluyor? %100 melez olacaktır sevgili öğrenciler. Hepsi ne olmalı? Melez olacaktır. Yani diğer adıyla heterozigot bireyler ortaya çıkacaktır. Bu çaprazlamalar sonucunda ne dedik? Birinci çaprazladık değil mi? Bunlar birinci kuşak olacaktır bu arada. Bunu da unutmayalım. Eğer ki ben bunları içerisinden tekrar bir daha çaprazlama yaparsam bu da ikinci kuşak olmuş oluyor. Şimdi fenotipe bakalım. Fenotip ne dedik? Dış görünüş değil mi? Fenotip ise her zaman dış görünüş olduğunu söylüyor. Bunların Bir tanesi bile, hepsi melez değil mi? Genlerden bir tanesi büyük olması baskın karakterin çıkması için yeterli. O zaman bu çocuklar ya da bu karakterlerin hepsi ne olacaktır arkadaşlar? %100 kahverengi göze sahip olacaktır. Kahverengi göz ortaya çıkacaktır sevgili arkadaşlar. Bu çaprazlama birinci yöntemi. İkinci yöntemi de şöyle göstermek istiyorum sizlere. Punnett karesi, yani şöyle bir kare çizmek istersek. Çok kare yapamadım ama yani şöyle bir yapalım bakalım. Bu karakterleri buralara yerleştirmemiz lazım. Biz ne demiştik? İkisi de büyük B, büyük B veya küçük B, küçük B. Bunları yerleştireceğim. İlk önce bunu yerleştiriyorum. Şuraya bir şey yazmanıza gerek yok. Sadece karakterleri yerleştirirseniz de buraya yeterli. Küçük B, küçük B. Şimdi bunun kesiştikleri nokta. Büyük B, küçük B, büyük B, küçük B, büyük B, küçük B, büyük B, küçük B. Yani soruyu bu şekilde de çözebilirsiniz. Yine genotipi, fenotipi aynı. Yani buradaki 4 tane karakter bize çaprazlama sonucunda elde edilecek bireyleri söyler. Tabii ki ihtimaller doğrultusunda yapıyoruz bunu. Bu kareye ise arkadaşlar ne diyoruz? Punnett karesi adını veriyoruz. Bu da bir yöntemdir. Hangisini kullanmak isterseniz size kalmıştır bu. Hangisini kullanırsanız, hangisi kolayınıza gelirse onu kullanabilirsiniz. Diğer bir sorumuza bakacak olursak, soruda bize ne diyor bir bakalım. Homozigot mor çiçek ile heterozigot mor çiçeğin çaprazlanması sonucu elde edilen karakterlerin fenotip ve genotiplerini bulun. Yani bu sorularda hepsinde fenotip ve genotip üzerinden konuşacağız. Şimdi homozigot mor çiçek demiş. Ve burada mor çiçek neymiş? Baskın karakter. O zaman ne olmalı? Büyük harfle gösterilmeli. Harfi ne diyelim? Mesela büyük M diyelim. Bu ise ne olsun? Küçük m olsun. Şimdi homozigot dediği için ikisi de büyük M olması gerekmez mi? Evet. Heterozigot mor çiçek dediği zaman da heterozigot neydi? Melez demekti. O zaman biri büyük, biri küçük olmalı. Şimdi bunları çaprazla diyor bize. Büyük M ile küçük M'yi, yani ikisini çaprazladığımızda ne çıkacak? Direkt olarak yazacak olursak büyük M, büyük M, sonra birinci ile ikinci, büyük M, küçük M, sonra biri ikinci ile birinciye, büyük M, büyük M, büyük M, küçük M çıkacaktır. Yani bunun sonucunda bu ne renk çıkar? Mor. Bu mor. Bu ise yine aynı şekilde mor. Hepsi mor çıkıyor değil mi? Çünkü bir tane baskın karakter olması yeterli. Bunun genotipi için bizler ne söyleyebiliriz? Bir tane ne bu? Saf döl. Bu da saf döldür. Bu ise melezdir. Bu ise melezdir. Yani homozigot demiş, heterozigot demiş. Bunun yerine saf, melez de kullanabilirsiniz. Çünkü zaten aynı anlama geliyor.
O zaman yüzde kaçı melezdir bunun? %50'si melez, %50'si ise saf döl olacaktır. Fenotipe bakalım. Fenotipte dış görünüş. Yani biz dışarıdan baktığımızda bu çiçekleri ne olarak görüyoruz? Hepsini mor olarak görüyoruz. O yüzden %100 mor çiçek olacaktır arkadaşlar. Üçüncü soruya bakacak olursak, üçüncü soruda bize ne diyor? Heterozigot koyu tenli birey ile homozigot açık tenli bireyin çaprazlanması sonucu oluşan karakterlerin fenotip ve genotip oranlarını bulunuz. Koyu ten arkadaşlar baskın karakterdir. Açık ten ise çekiniktir. Yani koyu tenden kastı tamamen siyahi olmaktan bahsetmiyor. Yani tamamen ten rengi açık insanlar da var. Kumral olan kişinin de ten rengi açık ten rengine göre daha baskındır. Bunu da söylüyor. Şimdi o zaman biz buna ne diyelim? Mesela K harfini verelim. O zaman bu baskınsa büyük K, bu ise küçük K olacaktır. Çaprazlayalım bakalım. Heterozigot koyu tenli dediği için o zaman biri büyük biri küçük olacak melez olduğundan dolayı. Şöyle yazalım. Evet. Bu da homozigot açık tenli. Zaten çekinik genin ortaya çıkması için ikisi de küçük harfli olmalı. Bunları çaprazlamamız istenmiş. Çaprazlayalım. Birinci ile birinci, yani büyük K, küçük K. Birinci ile ikinci, büyük K, küçük K. İkinci ile birinci, küçük K, küçük K. Bu da küçük K, küçük K olacaktır. Şimdi o zaman genotip için bir konuşalım. Genotip. Nedir genotipleri? Bu melez, bu da melez, bu ise saf döl. Yani %50'si nedir? Melezdir. Evet. %50'si ise saf döldür arkadaşlar. Evet. Fenotipe bakalım. Fenotipi ise ne olacaktır? Ne renk bunların ikisi? Açık tenli. Evet. Şimdi fenotip o zaman bunlar da nedir? Koyu tenli bireyler ortaya çıkacak. O zaman %50'si koyu ten, %50'si açık ten olacaktır sevgili arkadaşlar. Yani koyu tenli karakterler daha baskın gene sahip oluyorlarmış yani. Diğer bir sorumuza bakalım. Dördüncü soruda bize neler söylüyor? Homozigot yapışık kulak memeli. Yapışık kulak memeli ve iki bireyin çaprazlanması sonucu. Yani ikisi de aynıymış karakter olarak. Homozigot yapışık kulak memeli ne demek? Şimdi bakalım, ayrı kulak memesi baskın karakterdir. O zaman buna ne diyelim? İşte büyük A, yapışık kulak memesi ise küçük A olsun. Harfleri bu şekilde veriyorum. Yapışık kulak memeli O zaman homozigot olmalı. O zaman ikisi de küçük a küçük a. Evet. Bu iki bireyin çaprazlanması sonucu ne diyor? Yani küçük a küçük a, küçük a küçük a çaprazlanması sonucu. O zaman başka bir harf seçeneğimiz yok. Yani bunların hepsinin oluşacak çocuklarının hepsinin kulakları yapışık mı olacaktır? Kulak yapışıklığından kastı kulak memesi. Bakın şurayı çizdim. Kulak memesi burada belirgin bir şekilde ama burada kulak memesi yok. O yüzden yapışık kulak memesi diye söyleniyor arkadaşlar. Sonuç olarak da bunların genotipleri %100 ne olmalı? %100 saf döl olmalı değil mi? %100 homozigot olmalı. O zaman fenotip ise %100 ne olmalı? Yapışık kulak memeli olmalı değil mi? Bu oluşan bireylerin hepsi. Bu şekilde sevgili öğrenciler, diğer bir sorumuza bakacak olursak, sorumuzda bize diyor ki çaprazlama sonucu, bu da soruyu tersten almış. Diğerlerinde hepsinde harfleri biz çıkarmaya çalışıyorduk. Bu soruda ise sorunun cevabını vermiş. Bunları hangi karakterlere sahip canlılar vardır ki sonucunda %100 heterozigot sarı tohumlu bezelyeler elde edilsin. Yani soruyu tersten yapacağız aslında. Çaprazlama sonucu %100 heterozigot sarı tohumlu bezelye elde edildiğine göre çaprazlanan bezelyelerin genotipi nedir? Sarı tohum daha baskın karakter, yeşil tohum ise çekinik karakterdir arkadaşlar. Ne verelim? Mesela ne olsun? Mesela büyük S, bu da küçük s olsun. Harf olarak istediğimizi veriyoruz zaten. Bunun çaprazlanmaları sonucu heterozigot sarı tohumlu çıkmış. Yani yazıyorum. Heterozigot dediği için de ne olmalı? Büyük S, küçük s. Evet, büyük S, küçük s, büyük S, küçük s, büyük S, küçük s, büyük S, küçük s. Bunların ortaya çıkması için ne olması gerekiyor? Demek ki bir karakterden büyük S'yi almış, diğerinden de küçük S'yi almış oluyor arkadaşlar. O zaman oluşacak, yani bu çaprazlanan bezelyelerin genotipleri nelermiş bir bakalım. Büyük S, büyük S olmalı. Diğeri ise küçük s, küçük s olmalı ki çaprazlanan bireylerin hepsi ne olsun? Melez bireyler ortaya çıksın sevgili öğrenciler. Soruları cevaplarken ilk önce size harfleri zaten direkt olarak vermiyor. Sizlere heterozigot der. Heterozigot ne demek? Melez. O zaman senin aklına gelmesi gereken biri büyük biri küçük oldu. Soruları zaten harfleri çıkardıktan sonra soruları çözmeniz gayet rahat bir şekilde olacaktır arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Instagram sayfamı takip etmeyi unutmayın sevgili öğrenciler. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.